Merhaba arkadaşlar, Matematiğin Özüne çözüm kümenize hoş geldiniz. X'i bulduran adam olarak sizin karşınızdayım. Şimdi kampımıza kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi asal çarpanlar ikinci sokaktayız. Başlama saati ve bitiş saatini yine buraya kitabınıza not alırsanız bu verimlilik açısından burayı kaç dakika çalıştığınızı gösterir. Tarihi de atın ve başlayalım. Asal sayılar ve asal çarpanlar ikinci sokakta şöyle bir sorumuz var. A ikiden büyük ve asal sayı olmak üzere ifadelerinden hangi, hangisi daima çift sayılır? Şimdi kıymetli arkadaşlar, ikiden büyük asal sayılar söyler misiniz bana? Hocam üç, işte beş, başka yedi, başka on bir. Peki ikiden büyük ve çift olan bir asal sayı var mı? Olmaz değil mi? Çünkü asal sayıların tanımı gereği hani bir çarpı kendisi olacak. Mecbur. Neydi çünkü? Şöyle, şuydu arkadaşlar. Kendisinden ve birden başka çarpanı bulunmayan pozitif tam sayılar, birden büyük olan pozitif tam sayılara asal sayı diyorduk. Yani mesela iki asaldı ama bir daha bir çarpı kendisi olacak bir çift sayı bulamazsınız. Mesela dört, sekiz, işte altmış altı bunlar hiçbir zaman asal olmaz. Yani ikiden büyük olanlar, ikiden büyük asal olan sayılar aha da bunlar. O zaman bunların hepsi tek. Yani A tek sayı arkadaşlar. A tek sayıdır. Peki A tekse hani kısa yol, bunlar hangisi daima çift sayıdır diyor ya. Birincisine bakın. üç çarpı ne demiştik? Tek sayıysa kısaca bir koyun diye. bir koy. üç çarpı bir artı bir dört çift yapar. Gördün mü? Bir tane tek sayı koydum. Çift yaptı. Peki hocam bu daima demiş ama senin dediğin gibi olabilir mi? O yüzden bu sorularda arkadaşlar daimayı elde etmek için şöyle yapın. Hani bir tane değer verirsiniz olur. Tutar başka bir değer için olmaz. Buna dikkat edin. Şöyle yapın. Tek yerine t yazalım. Hani üç çarpı tek üç çarpı tek artı bir. E zaten üç tek bir sayı. bir tek bir sayı. Tek çarpı tek, tek artı tek ne yapar arkadaşlar? Çift yapar. Yani daima çift olduğunu birincini söyleyebiliriz. Birinci daima çift. İkinciye bakalım. Şimdi A çarpı A artı bir diyoruz. Zaten A tek ise A artı bir çifttir. Sonuç mecburen çift olur. Burada şöyle bir şey var. A çift de olsaydı değil mi? Çift çarpı tek yine çift olurdu. Bu zaten daima çift olan bir ifade. Üçüncüye dikkat edin. Üçüncüde A eksi iki bölü üç diyor. Arkadaşlar mesela siz A'nın tek olduğunu biliyorsunuz. Tek sayıdan ikiyi çıkarıp üçe böleceksiniz. Şimdi üçüncü öncül tehlikeli. Niye? Böyle ifadeler için uyarmıştık sizi.
Tek bölü tek. Hani tek sayıdan iki çıkart yine tek. Tek bölü üç. Şimdi tek bölü üç. Yani acaba ne olur? E hocam şimdi dokuz olsa pay kısmı sonuç üç gelir. E altı olsa pay kısmı sonuç iki gelir. E pay kısmı bir olsa sonuç bir bölü üç gelir. Bunların arkadaşlar bir sürü ihtimal mi çıkıyor karşımıza? O zaman daima çift olur mu olmaz mı? Daima çift olamaz. Tek çıkma ihtimali var. Ne tek ne çift çıkma ihtimali var. Dolayısıyla olmayana bir tane bile örnek versek daima şıkkı elenir. Dolayısıyla bir ve iki olacaktır bunun cevabı. İkinci sorumuzda A bölü iki B'ymiş, B bölü üç C'ymiş, C bölü beş B bir'miş. A, B, C toplamı. Arkadaşlar C beştir. beşi bire böldüğünüzde beş olmuştur. Bakın tersten gidiyorum. üçe bölünce beş olduysa B on beştir. ikiye bölünce on beş olduysa A otuzdur. Yani çarpmanın tersi bölme, bölmeninki çarpma olduğu için şimdi biz A'yı ikiye böldük, B'yi bulduk. Yani A'yı ikiye böldün, B'yi buldun. B'yi üçe böldün, C'yi buldun. C'yi beşe böldün, biri buldun. Dolayısıyla şimdi tersten git. Demek ki C bir kere beş. İşte B üç kere C. C de beş ise on beş. A bölü iki B ise A da iki kere on beş, otuz gibi yani. Böyle de yapabilirdiniz. otuz artı on beş artı beşten cevap ne yapar? otuz artı yirmiden elli olacaktır. A B C toplama. N pozitif tam sayı olmak üzere on iki bölü n işleminin sonucu doğal sayı ise n'nin alabileceği değerler toplamı ne olur? Şimdi bir kere sonuç doğal sayı olacak ve n de pozitif bir sayı. Arkadaşlar şimdi burada n'nin pozitif bir tam sayı olduğunu vurgulayalım. Yoksa sonsuz tane on ikiyi bölen adam vardır. Oraya pozitif tam sayı diyelim. Kastettiğim şey o. Yoksa n'nin alacağı değerler mesela hani şöyle düşünün, pozitif tam sayı demesem sıfır virgül beşe de bölersem olabiliyor. Ya ondalıklı sayılar da işin içine girer ki o zaman işin içinden çıkamayız. Şimdi pozitif tam sayılar kimler? bir ile başlar. iki, üç, dört, beş, altı gider. Peki on ikiyi bölenler kimler? Nasıl buluyorduk? Şöyle on ikiyi ikiye böl altı, ikiye böl üç, üçe böl bir. on iki dediğin adam ikinin ikinci kuvveti çarpı üç. Aslında şu kuvvetleri bir arttırıp bir arttır, ikiyi bir arttır üç, biri bir arttır iki, üç kere iki, altı tane nesi var? Pozitif tam böleni var. Kim bunlar? Şimdi kuvvetleri bir arttırıp çarptık, tamam da kim bunlar? bir böler, iki böler, üç böler, on ikiyi dörde bölebilirsin, altıya bölebilirsin, on ikiye bölebilirsin. Kaç tane oldu bak? altı tane oldu, gördün mü? Peki n'nin alabileceği değerler tam olarak bunlar değil mi? Neden? Çünkü n pozitif tam, tam sayı on ikiyi bölecek. E on ikiyi bölen pozitif tam sayılar da bunlar. Başka olmaz ki. bir artı iki artı üç artı dört artı altı artı on ikiden. Buradan arkadaşlar cevabımız Şurası on, on altı, yirmi sekiz olur. Gördüğünüz gibi on ikiyi bölen tüm pozitif tam sayıları bulduk. Şurada sadece formülü anımsatmak için ekstradan hani kuvvetleri bir arttırıp çarpıyorduk asal çarpanını ayırdıktan sonra ne yaptık arkadaşlar? Adetinin hani adetin emin olduk yani altı tane olduğundan. Şurada mesela altı çıktı ya sonuç, bak tam altı tane var. Ne bunların hepsini olabilir. Neden on ikiden büyük olmaz? Tam bölünmez gibi. Pekala, şimdi şurada bir ricamız var arkadaşlar. Sizden de bundan önceki kısımlarda asal sayılarla ilgili öğrendiğiniz şeyleri şöyle bir kafa notları almaya ne dersin? Yani aklına kalanları, daha önce Cornell metodu yapmayı öğretmiştik. Şimdi burada da aklınızda kalanları şöyle bir yazın. Sonra geriye dönüp bakın mesela sayfalarda neler unutmuşsunuz, onları da bir yazın. Bu boşluğu öyle değerlendirin. Burayı doldurun arkadaşlar diyoruz. Evet. Asal sayılar ve asal çarpanlar kısmını bitirdik arkadaşlar tekrarlarla. Panoyu kullanmak hafızayı canlı tutar. Gerçekten doğru bir söz. Dolayısıyla pano kullanalım ve hatta rengarenk olsun. Böyle aklımızda kalacak renkler varsa sevdiğimiz onlar olabilir. Her gün baktığımız bir dolap vesaire olabilir. Oraları da asabiliriz. En büyük ortak bölen ve en büyük, en küçük ortak kat sokaklarına gelmiş olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.